Selamünaleyküm arkadaşlar. Size iPhone 7'de bir kısa devrenin power'dan kaynaklı mı, işlemciden kaynaklı mı olduğunu göstereceğim. Bunun için cihazımı DC'ye bağlıyorum. DC'yi gösterelim. Şu an herhangi bir kısa devre yok. On off yaptıktan sonraki hareketlenmeye bakın. Direkt 1.7 miliamper çekiyor. Bu da yüksek bir değer. Şimdi ben daha önce şöyle bir çalışma yaptım. Kısa devreyi ben burada biliyorum. Buradaki buck bobinlerimiz, evet. Kısa devreyi ben buradan buldum. Şimdi buradaki kısa devrenin acaba power'dan mı, işlemciden mi olduğunu anlamak için ölçü aletimi diyot moduna alıyorum. Bobinin her iki tarafını da ölçüyorum. Buzzer moddan düşük değer çıkacağı için burada diyot modunu almam daha doğru olacak. Çünkü bu katları düşük değerde çalıştığı için buzzer modda bize kısa devreymiş gibi davranabilir. Şimdi işlemci tarafını ölçtüğüm zaman ölçü aletini göster. 70 miliamper. Ölçü aleti görünüyor mu? 70 miliamper. Power tarafını ölçtüğüm zaman kısa devre. Benim kısa devremi buradan evet, kısa devre benim 0203 bu şekilde değer gösteriyor. Şimdi bir taraftan kısa devreye düştüğünü görüyorum. Diğer taraftan biraz değer görüyorum. Şimdi buck bobinimiz burada. Bu buck bobinlerimizin arada herhangi bir eleman yok. Yani power'la işlemci arasında bir köprü gibi düşünebiliriz bunu. Şimdi bizim kısa devremiz bu taraftan olduğu için bu tarafta power'a gittiğinden dolayı power kısa devre diyebiliriz.